Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Atatürk hakikaten bazen düşünüyorsun, anlatılması zor bir insan diyorsun, bir de düşünüyorsun. Yani doğan bir güneş gibi. Bakıyorsun her tarafı aydınlatmış.
Atatürk bizim için net bir isimdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Her bir harfinde bu ülkeyi kurtaracak, kalkındıracak bir anlamı, bir sırrı, bir kabiliyeti kapsayan yüce bir insanın emanet ettiği bir toprakta yaşıyoruz.